Merhaba arkadaşlar, Watford FC Rebuild'e hepiniz hoş geldiniz. Ozan Tufan'ı transfer ettiler. Premier Lig'e tekrar yükseldiler. Zaten yakından takip ettiğim bir kulüptü. Ben Foster sayesinde YouTube'da The Cycling GK diye bir kanal var. Watford'un yedek kalecisi, tecrübeli İngiliz kaleci. Onun vlogları sayesinde Watford hakkında bayağı bir bilgim var yani. Şimdi Ozan Tufan da onun vloglarına girecektir. Oradan takip edeceğiz kendisini. Onun haricinde Etebo'yu da transfer ettiler. Gördüğünüz gibi 36 milyon euro transfer bütçesi var. Potansiyelli oyunculara sahipler. 1898 yılında kurulmuşlar. 1881'de kurulmuşlar daha doğrusu. İsimlerini değiştirmişler. Onun haricinde Premier Lig şampiyonluğu yok bu kulübün. Takımımız bu halde arkadaşlar. Joao Pedro'yu sol orta sahada oynatmayı düşünüyorum. Çünkü potansiyeli olan bir çocuk. Emmanuel Dennis'te hafif potansiyel var. O da genç, 22 yaşında. Sar zaten yıldız, 86 potansiyel. Ozan Tufan oynatılır mı bilmiyorum. Çünkü orta sahada 74'lük bir ton oyuncu var. Luza'da 80 potansiyel var örneğin. Hani Ozan Tufan'dan önce tarafsız olsak <laughs> Luza'yı oynatırız çünkü 80 potansiyel. Neyse geçiyoruz. Defansta Troost-Ekong, o da eskiden Bursaspor'da oynamıştı ama tabii Ozan Tufan orada değildi yanılmıyorsam. Bunun haricinde çok da Etebo 71 pek oynamaz diye düşünüyorum. Şimdi teknik direktörü olarak Enes İlhan'la Kozla çıktı gördüğünüz şekilde. Ayrıcalık yapıyorum bundan sonra. Rebuild'lerde eğer teknik direktör olursanız Twitch canlı yayınlarında bir tane transfer hakkınız oluyor. Yani siz yapıyorsunuz o transferi. Kimi isterseniz isteyebilirsiniz. Bütçemize uygun olduğu sürece. Bu arada bütçeyi düzenlediğimizde de 44 milyonumuz var. Bir ton ekstra forvetimiz var satabileceğimiz. Onları biraz satalım. Sonra ilk transferimize geçelim. İlk transfere geldik arkadaşlar. Victor Nelsson, potansiyelli genç oyuncu. Bilmiyorum tanır mısınız kendisini? 6 milyon vereceğiz. 21 yaşında olması bir artı bizim için. Bir de taktiği değiştirdik biraz. Neyse biz de 8 milyon verelim. Hadi hocam %20 pay da verdim size. Adamlar bayağı bir pazarlık etti. Şimdi ikinci transfer, bomba transfer arkadaşlar. Allan Saint-Maximin eşek arısı olacak mı? 37 hocam, artı bir de pay vereyim size hadi. Çok pahalı. Oo, helal olsun. Steve Bruce, gel öpeyim. Bu sezon belki de son transferimiz arkadaşlar. Kaleyi sağlama alıyoruz. Uğurcan Çakır'ı da Premier Lig'e getiriyoruz. 16 milyon verelim bakalım Trabzon ne istiyor? 24 istiyor. Paramız ona da yetiyor. Şöyle 20 milyona düşürsek ucuza kurtarabilir miyiz? Kurtarıyoruz. Uğurcan da geliyor. Arkadaşlar son anda bir eklenti daha yapıyoruz. Luyindama'yı Galatasaray'dan alacağız. Bir tane oyuncu sattık. Kabasele'yi sattık. Galatasaray bizim yıldızımızı istiyor. Ayıp. Bir dakika. 9-8 hocam ne diyorsunuz?
11-8. Tamam. Hadi size kabul olsun. Transferlerimizi bitirdikten sonra kadromuz bu şekilde arkadaşlar. Kiralıkta bir tane Dawson vardı. Onu da geri çağırdık. Troost-Ekong'la Nelson'ın potansiyeli kesilmesin diye ben ilk 11'e koymadım ama onların birisinin yerine oynatılacaktır diye tahmin ediyorum. Kendisi 30 yaşında. Reytingi düşer mi bilmiyorum. Ozan Tufan'ı da MOO'ya çevireceğiz bu arada. Ayrıca Joao Pedro'yu da sol kanat yapıyorduk. Sol kanatta da 71 kaldı. Orada daha fazla oynar yedek olarak. Saint Maximin'i de sol kanada çeviriyoruz. Bence reytingi yükselecektir. 80'e yükseldi. Güzel. Çok iyi. Arkadaşlar Ozan Tufan da MO olursa 74'te kalırmış. Ona hatta özel gelişim planı verelim. Kadroyu zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Orta sahada bir de eski Trabzonsporlu Kuçka da var. Şimdi buradan alacağız. Ta sezon sonuna geçeceğiz. Premier Lig'e tutunabilir mi Watford? İlk sezonda ilk 10'a girebilir mi? Onu merak ediyoruz. Geçelim sezon sonuna. Sezon sonu geldi. Watford'la ilk 10'da mıyız? Uuu, küme. Lan 30 puanla bitirmişiz. Leeds United averajla kümede kalmış. Biz de aşağı gidiyoruz. Brentford. Arılarla eşek arıları aşağı gidiyorlar arkadaşlar. Yani eşek arıları lakabı ama logonun üstünde geyik gibi bir şey var. O da enteresan. Manchester United şampiyon oluyor. Oha, ilk sezondan United'ın şampiyon olduğunu da ilk defa görüyorum. Bruno iş yapmış. FA Cup Liverpool'un olmuş. City'de Carabao Cup'ı almış. Yarı finalimiz var mı? Yok. Şampiyonlar Ligi City'nin olmuş Liverpool'a karşı ve UEFA'da Leverkusen almış. Kadro: Ozan Tufan 76 rating. Gelişenler gelişene. Defansta Nelson'la Troost-Ekong sadece bir overall artırmışlar. Uğurcan 80'e yükselmiş. Bu takım alt ligi hak etmiyordu ya. Harry Kane gol kralı. Bizim takımdan buralarda hiç kimse yok. Asistlerde de yok. Kalecilerde Uğurcan yine yok. Her maçta gol yemişiz. Gol de atamamışız doğru düzgün. Bakalım şimdi toplam verim Hernandez 11 gol 2 asist. En verimli oyuncumuz. Sar da fena değil. Kuçka 3 gol 2 asist. Ozan Tufan 2 gol 2 asist 33 maça da çıkmış. Ama 5.8 ortalamayla oynadığı için biraz balon çıkmış Ozan Tufan ilk sezonunda. Etebo da 15 maça çıkmış. 5.9 ile oynamış. Bir gol atmış. Neyse arkadaşlar, Championship'e geçeceğiz ikinci sezonda. Bakalım tekrar Premier Lig'e yükselebiliyor muyuz? Önce transferleri göstereyim. İkinci sezona Rafael Guerreiro ile başlıyoruz. Yine 50 küsür milyon para vermişler. Guerreiro'yu merkez orta sahaya çekeceğiz arkadaşlar. Çünkü Kuçka orada 72'ye düşmüş. 42 milyon Chelsea okey. Birkaç oyuncu sattık, bakalım para Boadu'ya yeter mi diyeceğim de yetmeyecek gibime geliyor. 30 milyon sonraki satıştan payla direkt cımbızlayabiliyor muyuz? 43 milyon serbest kalma bedeli var.
Belki bir tane daha adam satarsak anca öyle alırız. Ya da bir dakika. Chalobah'yı verelim. 37 milyon da verelim. Boadu'yu alalım. Güzel oldu. Championship kadromuz bu sezon bu şekilde. Boadu'yu getirdik. Bu takım yeter de artar şampiyonluk için. Guerreiro'nun mevkisi de sonunda değişiyor arkadaşlar ve 87'ye yükseliyor adam. 4 rating atlıyor birden. Üf. Sezon sonu ikinci sezonda Championship'te. Aa, Brighton'a bak sen. Bizi yenmişlerdi. Simülasyonda onu gördük de tekrar Premier Lig'e yükseliyoruz ama biraz ayıp oldu be. Bir mağlubiyetle şampiyon olmuşlar. En çok gol atan onlar, en az gol yiyen onlar. Ayıp olmuş ya bizimkiler, ne yapmışsınız? FA Cup Liverpool'un olmuş tekrar. Yarı final oynamışız. Burada içimde bir his vardı, İlerlemişizdir diye bayağı ama Championship Playoffs, Sheffield United tekrar yükseliyor. Avrupa Ligi'ni kim almış? Borussia Dortmund almış. Şampiyonlar Ligi'ni de Real Madrid El Clasico'da Barcelona'ya karşı alıyor. Şimdi bakalım Ozan Tufan ne yaptı? 77'ye geldi. Boadu yükselmiş. Hernandez de iyi yükselmiş. Takım iyi gelişmiş. Nelson da 78'e yükselmiş. O da bayağı oynadığı için yükselmiş demek ki. En çok gol atan Maupay da Hernandez, Sarr, Boadu iyi gol atmışlar. Asistlerde Hughes var. Guerreiro var. Ozan yok. Ozan 10 verim sağladı mı diye arıyorduk. Bakalım ne yaptı Ozan. Toplam verim. Ozan Tufan 3 gol 4 asist. Twitch'te öngörü yapıyoruz biliyorsunuz ve hayır diyenler tebrik ediyorum. %71 hayır demiş. Guerreiro 9 gol 2 asist ama Ozan Tufan da bayağı oynamış. 6.7 ile oynamış. Ozan Tufan İngiltere'ye yavaştan alışmaya çalışıyor. Will Hughes iyiymiş. Saint-Maximin aslında berbat bir nevi. 6 gol 8 asist kanattan. İsmaila Sarr taşımış takımı. Zaten bu takımın her şeyi İsmaila Sarr. Neyse arkadaşlar, geçelim 3. sezona, tekrar Premier Lig'e. 3. sezonda ilk transferimiz Alexis Claude Maurice. Sefa'nın Fransız kuzeni arkadaşlar. Merkez ofansif orta sahaya çevireceğiz. Kozza'nın isteği. Geçen sezon Enes İlhan Boadu'yu istemişti. Bu da Kozza'nın isteği. 37 milyon veriyoruz Alexis Claude Maurice'e. 45 milyon 545 bin nereden çıktı? Hocam 41 milyona varız. Siz var mısınız? 43 diyorlar. Tamam diyoruz hocam. Sefa'yı verdiniz. Teşekkür ettik biz de size. Arkadaşlar kariyeri takip edenler için de burayı bir göstereyim. Bakın şimdi. Sefa saçları 3'e vurursa ne olurdu? Böyle olurdu. Aslında karizma olmuş ha. Biraz da gitmiş güneşlenmiş arkadaşlar plajda tatil yaparken kariyerin sonrasında. Ve elimizde böyle tutuyor. Abicim süpersin, hoş geldin. MO yapacağız kendisine. İkinci transfer stopere Merih Demiral'ı getireceğiz. Troost-Ekong düşük kaldı. Artık Merih'i de alabilirsek süper olur elimizdeki parayla. 37 milyon istiyor Juventus. 36.
Tamam lan, kabul. Evet arkadaşlar, 3'e vurmuş Sefa ne oluyor? MOO'da 82'ye yükseliyor. Ozan Tufan'da MDO olduğunda 77'de kaldı. Keşke biraz daha yükselseydi. Arkadaşlar bu sezon öngörümüz nedir? Sezon sonunda ilk 6'ya girer miyiz? Bunu soruyorum ben Twitch'te. Siz de videoyu izlerken tahminde bulunabilirsiniz. Sezon sonuna geçelim. 3. sezonun sonu tekrar Premier Lig'de Watford ilk 9'da, 6'da değil. Tüh. Yani çok da zor değilmiş ilk 6'ya girmek. Bir 5 puan daha alsaymışız ilk 6'ya giriyormuşuz. Bu sezon City şampiyon olmuş, namağlup. Vay be. O Manchester United geçen sezonun şampiyonu 11. bitiriyor altımızda. Küme düşenler bu şekilde. FA Cup'ımız var mı? Tüh. Carabao Cup. O da City'ye gitmiş. City her şeyi silip süpürmüş arkadaş. Şampiyonlar Ligi'nde almış mı? Onu da almış. Adamlar 4'te 4. Yuh. Avrupa Ligi'ni de Hoffenheim alıyor Tottenham'a karşı. Oha, Hoffenheim'a gelsen. Şimdi gol krallığı Harry Kane bir golle gol kralı olmuş. Bizden Boadu 15 gol. Saint Maximin 13 gol. Onun haricinde Salah asist kralı. Guerreiro'yu görüyoruz. Ozan Tufan'ı göremiyoruz. En iyi kaleci Ederson. Bizim Uğurcan 8. Oynatıldı mı acaba Ozan Tufan MDO'da? Sanırım oynatılmamış. Bu arada Nelson da 80'e gelmiş. Çok iyi. Claude Maurice 84'e yükselmiş. Sar 86. Takım çok iyi gelişti aslında. Şimdi şöyle bakıyoruz. Ozan Tufan 23 maça çıkmış MDO'da. Sanırım Will Hughes. Gerçi Will Hughes'dan fazla oynamış. Souza. Bunların üçü, Louza daha doğrusu. Sanırım değiş tokuş oynamışlar o mevkide. Çünkü Guerreiro bütün maçları oynadığına göre onlar yedek falan girmişler sürekli. Bu Hernandez de iyi gelişti ha. 82. En verimli oyuncu da zaten Boadu olmuş. Dördüncü sezonda tek transfer yapacağız. Takımımız iyi gelişmiş arkadaşlar. Elimizdeki bütün parayı bir stopere harcamak istiyorum. Pau Torres 66 milyon. Yeter, gel. Torres'le beraber kadromuz bu halde. Overall'lar böyle arkadaşlar. Zaten bildiğiniz gibi. Buradan direkt sezon sonuna alıyoruz. Çünkü ne Avrupa'dayız ne UEFA'dayız. Zaten Avrupa ile UEFA aynı. Hepsinde hiçbir yerde değiliz yani. Uzatmayalım. Geçelim sezon sonuna. Hedef ilk 6. Sezon sonu Premier Lig'de ne oldu? İlk 6 mı? Oo, ilk 4. İşte bu ya. Direkt Şampiyonlar Ligi abi. İlk 6'yı boş ver. Liverpool'dan az averajımız olduğu için 4. bitirmişiz. City şampiyon. United tekrar tepelerde. Şöyle düşük bitiren kim var? Sürpriz bir şey yok. FA Cup almışız. Yes, yes. Almış mıyız diyecektim. Almışız'a çevirdim böyle tam açılırken lafımı. İşte bu. FA Cup'ı da almışız City'ye karşı. Yes. Carabao Cup, onu da City almış. Bizi kim elemiş abi? Biz Tottenham'a elenmişiz ta 3. turda. Süper Kupa Hoffenheim'ın City'ye oradan da bir darbe gelmiş. Avrupa Ligi'nin Mönchengladbach alıyor Dortmund'a karşı. İki Borussia takımı. Onu geçtik. Şampiyonlar Ligi'nde City mi almış? Alamamış. City formsuz bu sezon. Bir tek şampiyon olmuş. Real Madrid alıyor.
City yarı finalde elenmiş. Ratingler. Aa, Uğurcan sakat. Ama reytingler de iyi. Nelson çok iyi gelişiyor ya stoperde harbiden. Ozan Tufan 78 artı 1 görünüyor. Sar güzel gelişmiş 88'e. Hernandez 82'de durmuş ama. Guerreiro da 90 maşallah. Griezmann ah be, bu adıdan gol krallığını almış. Onun haricinde Salah asist kralı. Ederson yine en iyi kaleci. Uğurcan sezon bittikten sonra sakatlanmış. Çünkü full 38 maç oynamış görünüyor kameramın arkasında. Peki bu sezonun verimleri nasıl? Uğurcan 50 maça çıkmış. Boadu taşımış takımı. 32 verim. Ozan Tufan 31 maça çıkmış, 2 gol. 6.9'la yalnız oynamış. Yani iyi oynamış. Defansif orta sahada katkıda bulunamamış. Orası da ayrı. Ama şu Morris pek verimli değil ya merkez ofansif için. Ozan Tufan daha çok verim sağlıyordu. Onun haricinde takım aşırı fazla da verim sergilememiş. Hani geçelim şimdi Şampiyonlar Ligi sezonumuza, 5. sezona. 6. sezonda Şampiyonlar Ligi'ni alabilmek için arkadaşlar ilk transferimiz 90 milyon euroya Ruben Dias olacak. Kontratı bitiyor. 160 milyon bütçeyle başlıyoruz. Pep hay hay diyor. Ruben Dias'ı alıyoruz. Nelson 82'de takıldığı için Dias'la değiştireceğim yerine. Paramız yeterse de bir Kevin De Bruyne'a geldim ama bakalım. 34 yaşında, 89 rating, 60 milyon euro. Oo, <laughs> şimdi Dias'ı kaybedince Merih Demiral'ı istediler. Luyindama'yı versek bence kabul ederler o zaman. 47 milyona getiriyoruz De Bruyne'ı da. Şimdi Kevin De Bruyne'ı Claude Morris'in yerine yerleştiriyorum. 42'lik kalecimiz var lan. Bu adam kaç yaşına gelmiş? 39 yaşına gelmiş, 42'ye düşmüş. Claude Morris verimsizdi zaten merkez ofansifte. Ozan Tufan yedeklerden girer ama kadromuz ateş ediyor. Uğurcan 85, bu sezon bir 88'i olur diye düşünüyorum. Merih Demiral da yükselir. Buradan alalım arkadaşlar. Ta ocağa geçelim. Bakalım orada Şampiyonlar Ligi'nde grubumuzdan çıkmış oluyor muyuz? 6. sezon ara transfer dönemi, takımımız ne hallerde? Kupa görünüyor. Şampiyonlar Ligi zaten önemli olan şey. Haydi beyler, haydi. Bayer Leverkusen'le eşleşmişiz. Bak Brighton da var. Enteresan. Bir de grubumuzu ikinci bitirmişiz. Şuna bak, zorlanmışız. Atalanta lider ama bize gelen takım da Bayer Leverkusen. Leverkusen hangi grubu lider bitirmiş? Villarreal, Tottenham. Oo, acayip, acayip işler olmuş. Geçelim ilk maça. İlk maça geldiğimizde kadronun hali böyle. Takım felaket gelişmiş. Casemiro biraz fazla düşmüş sanki. 86'ya düşmüş. Uğurcan da 85'te duruyor. Acaba sakatlandı mı? Lan Elliott'a bak, 37'ye düşmüş. Hala yedeklerde falan görünüyor.
Claude Morris kırmızı kart cezalı. Abi Elliott'ı niye alıyorsunuz o zaman? Fletcher gel lan. Forvetimiz yok yedeklerde. Ozan da 79 ratingde duruyor. Hadi bakalım. Gollini almışlar kaleye. 2-1 alıyoruz. Boadu Guerreiro güzel. Rövanşa gelene kadar Uğurcan rating artırmış arkadaşlar. Duymuş bizi demek ki. Bu arada Ozan Kabak da Leverkusen'deymiş. Deplasmanda da 2-2 geçtik. Güzel. Suarez var onlarda. 2 tane gol atmış. Sırada Inter var. Basın toplantısı yapmayacağım arkadaşlar. Strakoşa'yı almışlar. Martinez, Reiner. Fena bir takım değil aslında. Denayer, Skriniar, Diallo. Biz yeneriz ama deplasmanda Oyarzabal'dan ooo Boadu, Oyarzabal, Saint Maximin 3-1. İç sahada Ozan Tufan'a şans vereceğim. Mutsuz kendisi. Onu da mutlandıralım. Final maçında ihtiyacımız var ona. Allah'tan geçiyoruz lan dedim. Ne oldu şimdi? 2 tane atmışlar. 2-0. Güzel güzel. 3-1, 2-0 deplasman golleri bizde. Yarı final. Şimdi rakip daha da zorlu. Real Madrid arkadaşlar. Haydi beyler. Bastım. Deplasmanda gol bekliyorum. 2-0 çok iyi. Aha şu Claude Morris işe yaramayan da girip atmış bir tane. Oyarzabal da diğer golü atıyor. Süper. Deplasmanda 2 tane attığımız için iç sahada bir şey yapmayacağım, basın toplantısı. Bastım abi. Ozan Tufan'ı da oynatmıyorum ama. 2-2. Finaldeyiz arkadaşlar sonunda. Adamlar 10 kişi kalmışlar bu arada. Oyarzabal yine boş geçmemiş. Ve finalde rakibimiz Milan oluyor arkadaşlar. Napoli'yi elemişler. Enteresan. Napoli falan yarı finale nasıl gelmiş? Deplasman golleriyle Milan geliyor. Dortmund'u elemiş Milan. Ondan öncesinde de Lyon'u elemiş. Çünkü o kadar da zor bir yolu olmadığı için demek ki gelmiş. İyi bir takım olduklarını düşünmüyorum. Maça geçmeden toplam istatistikler bu sezon Oyarzabal. Öf, ne yapmışsın sen? 59 verim. Mükemmel. 40-64 maçta. Boadu yine süper. Sar fena değil. Saint Maximin, Guerreiro 12 asist. Pau Torres'in 5 golü var. Ozan Tufan ne yapmış acaba? De Bruyne berbat. Ozan Tufan 25 maçta 1 gol atmış. Arkadaşlar bu maçta şimdi Kevin De Bruyne de kötü performans sergilediği için şöyle yapacağız. Ozan Tufan'a kaptanlık pazubandını vereceğiz. Onunla kaldıralım o kupayı. Merkez ofansif orta saha zaten başlamıştı. Bir de arkadaşlar Ruben Dias değil de Victor Nelsson'u da görelim stoperde. Ruben Dias yedeklerden girebilir. Etebo da burada garibanım oynamadı pek. Onu da yerleştirelim hemen Casemiro'nun yerine. Abi Milan yine Oli Watkins'i almış. Başka bir de yine almışlardı. Oraya paralel evrendi galiba. Hamşik'in paralel evreni. Bunlar Watkins'i çok seviyor. Emerson sağ bek, Donnarumma, Stewart. Değişik değişik oyuncular görüyorum. Allan'ı almışlar. Kovacic gelmiş. Fazla uzatmıyoruz ve finale geçiyoruz arkadaşlar. Ve finalin adı Milan. Bizim takım Watford. Eşek arıları geldi. Oyarzabal Reis uzun zamandır görmemiştik onu. O da geldi. Saint Maximin kariyerde bir aralar vardı. Guerreiro'yu da göreceğiz merkez orta sahada. Bug'lı adam. Sol bekten merkez orta saha yapıyorsun. 5 overall artırıyor. Neyse Etebo, Ozan Tufan hepsini göreceğiz. Kaptan nerede? Tufan.
Oyarzabal. Guerreiro. Saint-Maximin. Şimdi Guerreiro ile oynadı. Pardon, Oyarzabal'la oynadı. Guerreiro. Ozan Tufan. Füzen var mı Ozan? Ozan. Ozan. Uf. Donnarumma kurtarıyor. İstediğimiz füzeyi çekmedik. Hop. Allan Saint-Maximin solda çok iyi söktü topu. Oyarzabal'ın önü bomboş. Ayar geçer mi? Geçmedi. Franco. Sen kimsin Franco? Emerson. Oyarzabal'ın baskısı. Oy, L2 ile mükemmel kaptı. Şimdi Saint-Maximin. Güzel paslar. Boadu. Ozan Tufan. Donnarumma kurtarıyor. Bitiricilik çalıştırsaydık krala. Şimdi Oli Watkins. Aman abi. Aman abi. Uğurcan Çakır kurtarıyor. Kalecilerin düellosu. Etebo. Etebo Reis de gol atmak istiyor. Ozan Tufan. Oyarzabal. Ozan yardırdı. Boadu. Ozan Tufan geçti mi? Şöyle bir asist yapar mı? Of! Pasa gel. Ay, Boadu'nun vuruş çok kötü. Etebo bu sefer doğru düzgün bir pas yapabildi. Şimdi Oyarzabal şöyle Ozan Tufan kaleciyle karşı karşıya. Ozan. Ozan ay biraz geç kaldı orada ve şimdi top geri geldi ona. Fagioli. Oğlum sen kimsin Fagioli? Aha, Etebo ilk yarıda böyle bitiyor. Tüh. İkinci yarıda değişiklik yok. Böyle aynı kadroyla başlıyoruz. Kovacic'e Ozan çok pis arkadan dalıyor tam hakemin önünde. Ozan senle kupa kaldıracaktık koçum. Kırmızıyı yeme. Sarı verdi hoca. Allan Saint-Maximin şöyle uzun bir top Ozan Tufan kaptana doğru gönderdi ama kaptanın kafası çok kötü. Hakan Çalhanoğlu girmiş oyuna, hala burada. Aman abi. Oli Watkins. Sar. Tehlikeli. Tehlikeli. Aman abi. Uuu, Watkins dışarı. Pau Torres. Milan son anlarda çok iyi yüklendi. Etebo. Şöyle Ozan Tufan'dan tekrar Etebo'ya. Bilerek vermiş. Boadu sağda sarı görmedi ilk anda. Şimdi Ozan Tufan arkada bomboş. Top orta geliyor. Donnarumma çıkıyor. Ozan Tufan bomboştu. Ozan Tufan vurdu, olmadı. Şimdi Ozan Tufan bir fake. Şöyle bir pas. Atamadı be. Ozan çok deniyor. Çok istiyor. Arkadaşlar yapamıyor ama. Tüm bunları yaparken siz de Ozan'a destek olabilirsiniz like butonuna basarken. Şimdi Oyarzabal. Ozan'a atmadı. Oyarzabal şimdi attı. Ozan Tufan golünü atıyor sonunda. Sonunda atıyor Ozan Tufan. Oyarzabal çok iyi bekledi orada yalnız. O yüzden bu kadar verim sağlıyor bu adam. Ozan Tufan'ın golü. Tekrar izleyelim. Bak orada iki adamı da üzerine çekmiş bir şekilde Ozan Tufan'ı unutturdu Milan defansına. Donnarumma bas bas bağırıyordu. Ozi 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 Ozi'yi tutun falan. Guerreiro.
Guerreiro şöyle Ozan'a gördü. Boadu hızlı İsmail Sar'ımız var. İsmaila Sarr fake'ini attı. Ozan'a doğru. Ay yanlış adama gitti. Neyse arkadaşlar. Fenerbahçeli olduğumuz belli olmasın. Hadi başka bir adamla gol atayım. Lan Ozan ne yaptın lan? Rezil ettin. <laughs> Bu arada sırf eğlenme amaçlı Ozan'la atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yani yoksa hani maçlar çok rahat geçiyor biliyorsunuz. 3-4 tane atıyorsun finalde, Şampiyonlar Ligi finalinde. Her şey çok kolay geliyor. O yüzden Ozan'la atmaya çalışıyorum. Yoksa başka bir şey yok arkadaşlar. Hani Ozan'ı eskiden pek sevmezdim aslında. Çok da hiç sevdiğim dönemler ne zaman oldu? Böyle uzaktan füzelemeye başlayınca ona ısınmaya başladık ancak. Neyse ki burada Pau Torres aldı ama kötü bir pas. Kupayı kaldıracağız. Şampiyonlar Ligi Watford'un 6. sezonun sonunda oluyor. Bir Premier Lig takımı için belki biraz geciktik. Çünkü son dönemlerde rebuild yaparken takımı çok bozmak istemiyorum. Satsam, yeniden yapsam, yapılandırsam her sezon takımı daha erken gelir de ben eğlencenin de peşindeyim. Umarım yine de hoşunuza gitmiştir. Ozan Tufan kupayı kaldıracak az sonra. İşte Şampiyonlar Ligi kupası. Myron Boadu sezonda inanılmaz sayıda gol atmıştı. Bu maçta pek yoktu ortalıkta. Çünkü Ozan Tufan'ı beslemeye çalıştılar. Ona bir hediye oldu bu. Ozan Tufan geldi, I'm sorry got dedi ve kupayı kaldırdı. Kimse kusura bakmasın diyor yani ben kupayı kaldırırken. Arkadaşlar çok çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Like butonuna basmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda hangi rebuild'i, hangi içeriği görmek isterseniz de yorumlara yazmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
I'm sorry, I'm sorry, got that. I'm sorry, I'm sorry, got that. I'm sorry, got that. Göğler dövün zımba fakir. I'm sorry, got that. I'm sorry, I'm sorry, got that. I'm sorry, got that. Göğler dövün zımba fakir. I'm sorry, got that. I'm sorry, got that. Göğler, I'm sorry, got that.